Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Morgana support yapmaya çalışacağım. Aslında lane olarak mid ve solo'yu seçmiştim. Top lane'i seçmiştim. Fakat oyun iki kere bozuldu. İki kere mid geldi ve ikisinde de bozuldu. Demek ki bugün mid lane bana nasip değilmiş arkadaşlar. Ben de nasibimize ne varsa onu oynarız dedim ve nasibimize görmüş olduğunuz gibi support lane'e kaldı. Yani doldur geldi burası aslında baktığınız zaman. Doldur geldi, dedim hadi oynayalım aman abim. Bakalım. Karşımızda Nayla, Nilah, Nayla ne boksa ve Leon ikilisi var. Bizim de Kog'Maw ve Morgana ikilimiz var. Bakalım nasıl olacak. Biliyorsunuz Kog'Maw oyun başlarında biraz güçsüz bir karakter. Ama oyun uzarsa da yani rakibin anasını ağlatan bir karakter olduğu için uzarsa şansımız var gibi, bilmiyorum.
Her çatlağı hisset.
Bakalım neler olacak, neler gösterecek oyun zaman. Hep birlikte göreceğiz. Bugün tek başımayım, bizimkiler yok oyunda. Tek başıma girdim. Normalde işte mid lane'de tek başıma takılacaktım. Bir video çekip çıkartmaya çalışacaktım. Ama dediğim gibi olmadı, olmadı, olmadı. Dedim o zaman alalım Morgana'yı amına koyayım. Ne bak. Ne bak.
İhanet düşmanından gelmez.
Aldık. İhanet düşmanından gelmez diyor. Doğru söylüyor Morgana. Canını sağ. Şöyle bir tane Q attım. Bu arada oyunda arkadaşlar support olduğumuz için E fulllemeyi düşünüyorum. Ve karşımızda Leon olduğu için de zaten agresif oynayamayacağımız için aha, korktum başımıza geldi.
Ben seni gerçek.
Korktum başımıza geldi. Buraya bir tane şey atmamız gerekiyordu. Oğlum sıçrat lan. Ya, yanlış yaptı. Sıçrı. Böyle öyle göte böyle yarak ne bakalım. Tövbe estağfurullah. <laughs> Biraz supportların savaşı gibi bir şey oldu. Lan oğlum minyon git lan, bana vurma lan. Şunu alayım. Şimdi almaya çalışayım olmadı. Canın sağ olsun. Minyon onu bana bırak. Sebep neydi ki aga?
Kılıç ne şirin.
Yani ne oldu şimdi yani? Yani. Hemen şuradan açalım E'mizi. Çünkü bu Morgana bize Morgana diyorum pardon. Yani bize sıkıntı çıkaracak belli oldu. Orası bir belli oldu. Haydi hayırlısı.
Gölgem kız kardeşimin ışığı.
Oğlum ben de bitişik durma da sana şey atabileyim ya. Sana atarım, adam bana tutar. Canın sağ olsun. Burada biz mecburen pasif oynamak zorundayız.
Acımı
Şöyle ufaktan ben de vurmaya çalışayım. Ah, kötü oldu. İnşallah almıştır onu.
Ama ona vurman lazım da. Ona vurman lazım da. Kötü oldu, çok kötü oldu orası.
Ruhum zaten paramparça.
Hepsini kaçırdık. Ruhum zaten paramparça ya. Evet, totemimiz şimdi çalıla gitti. O çalı da tehlikeli oldu bizim için. Bizim diğer lane'ler ne halinde? Yasuo ölmüş. Yani klasik.
Savaşın gerçekliği unutmuş.
Rakibe Yasuo gelir.
Ben hatırlıyorum.
Anasını ağlatır. Bize Yasuo gelir. Babamızı ağlatır. Böyle bir oyun. Bakalım. Bu arada bizim Kog'Maw biraz çok mu ittedi ya? Ne yaptı? Biraz... He? Ne alaka lan?
Acıdan kaçanın eziyeti büyük olur. Dünya güzel.
Aa!
Göz önünde olmalı.
Oğlum niye bastı onu? He. Tamam, ben sağa attım. Sağa kaçar dedim. Ora lan. Aa, bu çok kötü, bu çok kötü oldu derken kaçabildik bir şekilde. Şöyle bir tane bir tık atayım ben de.
Kimimiz kanatlar.
Aman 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 aman. O tutsa var ya, o tutsa var ya ölmüştü. O tutsa var ya Naila ölmüştü. O tutsa Naila ölmüştü. O değil de bu bizimki niye şey bastı ya, bunu bastı?
Bu gölgelerde bir güzel.
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Al, onu aldın. Tamam. Sen ben de vuruyorum. Sen al onu. Lan oğlum. Aa, küfür dedim yanlışlıkla. El alışkanlığı.
Bizi hasımlarımız şekillendirir. Ölümsüzlük
Hemen bir bez atalım. Bize şunları ittirelim seri.
de güzel.
Biraz ben de yardımcı olayım. Evet, ejderimiz şu an gidiyor olabilir veya onların bot lane'i de base atmış olabilir ama hiçbir fikrim yok şu an. Tahmin ettim sadece. Ama çok da umurumda değil. <laughs> Şimdi bir kere şu ayakkabıyı bitirelim. Şimdi desteğe yönelik oynayacağımız için böyle yapmak zorundayız arkadaşlar.
Dışarıdaki hava
Yani destek rolü kasacağım.
boş.
AP Morgana'dan ziyade ilk başlarda böyle yapmak zorundayım. Bilerek bekleme süresini azalma çıktım ki eskinin biraz daha hızlı gelsin. Bizim Yasuo nerede?
Acı onur.
Yasuo yine ölmüş herhalde. Aynen. Yapacak bir şey yok yani. Ne bak. Evet. Bizim Yasuo fitliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bizim bot da fitlerse bu işten dönüşümüz yok.
Buna dayan.
Adam lan oğlum bunu nasıl oyun lan? Adam şifa basıyor daha şeyken. Hiçbir fikrim yok.
Buraya totem gelecektir. Yo, gelmedi.
Eskiden onur timsaliydim. Şimdi acı.
Acaba Diana ejderde mi? Olabilir. Neden olmasın? Çekip giderken o. Burada bence biz bir pusu
Kırık kalp.
yiyeceğiz gibime geliyor. Öyle bir hissiyat aldım. Sebebini bilmediğim bir şekilde. Oğlum bizim yine midden gank yedi ya. Anasını aldılar o bizim buranın. Canın sağ olsun Yasuo.
Çatlamış bir kalp. Onu parçalamak bana düşüyor.
Şöyle ufak bir tane W bırakayım. Arada bir de yani rakibe de bir hasar vermeye çalışalım. Allah o kaçmasın. Tamam. Tamam güzel. Bak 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 bak.
Gözden düşme. Olmaz.
Oğlum buraya gel lan Kog'Maw. Ben de herhalde öleceğim burada. Tutuştur yedim. Ölür mü acaba? Bir tane daha küre. Olmadı. Neyse tamam tamam. Tamam abicim. O benim şeyimi kesecek büyük ihtimal. Yok kesmedi. Kırmızı.
Mücadeleye devam.
Evet. Çok ilginç bir oyun oluyor şu an. 1-1-1 gidiyoruz. Takım skorumuz ise 9'a 2. Gerçekten berbat. Jungle ve mid lane'imiz şu an perişan halde. Biz bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz ama biz de bu gidişle haklayacaklar gibime geliyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hiçbir fikrim yok. Şöyle vuruşla kesebilir miyim acaba Pantheon'u? Tamam, onu aldım. En azından o kill'i kaçırmadık arkadaşlar.
Acıyı hissetmek gerek.
Pantheon'lardan çıkarttık. Bu kim? Tamam. Şu an ben Kog'Maw'ı kastırmaya odaklanmam gerekiyor. Zorundayız arkadaşlar. Oyunu taşıyabileceksek, oyunu sırtlayacaksak bu Kog'Maw'ın kasması gerekiyor.
Şekillendiren diyardan yüz çevirdim.
Bakalım.
Hatalardan da.
Bu arada bu Morgana Leona nerede Gavat? O yok. Ufak bir deneme. Tamam. Çok da götümüz başımız ayrı oynamasın. Kog'Maw benle beraber yan yana durma da. Kardeşim benim.
Değişmeyen toprak.
Hani adam sana skill atarsa bari ben kaçayım. Tamam. Yok gelmedi. Buraya gelir dedim de. Tamam.
Sadece ölüm beni özgür kılar.
İttirmeseydik lan.
Ama sorumlusuzum.
Normal. Niye ittiriyoruz? Ah. O şekilde tutarım diye düşündüm de tutamadım.
Gerçek karanlık bir ayna.
Güzel. Gerçek karanlık bir ayna diyor bizimki.
Hepsinin yalanları olacak.
Şunu şuraya bırakayım ya. Hazır değil mi? Hani biraz daha kendine güvenerek oynasın. Oy.
Yeterince güçlü kanatlarını keser.
Ultisi geldi. Bizimkinin ultisi geldi. Şu an bu lane'de ne yapabilirsek, ne yapabiliyorsak onu en iyi şekilde yapabildik. Başardık bence. Bence onu başardık diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Koma! Oğlum bizim bu ne oluyor lan, bu Diana hiç bizim ormana çıkmıyor. Anasını ağlattı bu adamın ya. Bu arada bizim bence burası sıkıntılı. Oğlum bu ne ya? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yani. Siz ne kadar elinizden geleni yapmaya çalışsanız da Allah.
Kendi kaderini.
O ne lan? Evet olmadı. Hasarımız yetmedi arkadaşlar maalesef. Buraya bir tane daha vururum acaba? Ama hadi tak! Bu. Anca bu. Anca bu arkadaşlar yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaten takım da çöp şu an. Büyük ihtimal bu oyunun sonucu belli. Belli biliyorsunuz. Adam yazdığına baksanıza. 6 4 6. Orası bu çocuğu diyor. Kassam ne olur Diana'nın boş oldu.
Yaşadığını istiyorsan her an ölebilecek.
Ha? Boss oldu. Ha boş pardon. I'm sorry. Bas olmuş Diana. Nasıl lan? Nasıl lan?
Acımı gizlemiyorum. Gururla taşıyorum.
Onu kaçırma. Tamam. Oğlum o nasıl kaçtı lan? Bak bak yine.
Bir kere ihanet ederim. Bir kere.
Ulan bu oğlum ya. Öf. Hasarımız yetmiyor arkadaşlar ya. Adamlara bak. Şöyle totem bile atmamışlar anasını satayım. Şimdi o Diana büyük ihtimal bize oynayacak.
Kimi yazgısından bilir.
Ne yapıyor burada?
Ben kendi yolumu çizerim.
Hih! İşte korktum başıma geldi. Korktum başıma geldi.
Ya korktum başıma geldi. Biliyordum böyle olacağını ya. Arkadaşlar yani. Yok. Başı baştan sonra izlediyseniz yani buraya kadar izlediyseniz gördünüz yani. Bu lane'de ne yapılabilirse onu yapmaya çalıştık oyunun başından beri. Yani olay bu, sonuç bu.
Bir kez daha başlıyor.
Yani bazen cidden olmuyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın olmuyor. Şuna bak amına koyayım. Sikeceğim ya. Ya şu Yasuo rakip de olsaydı anasını anlatmıştı oyunu ya. Amına koyduklarım 15 FF atalım. Orospu çocukları. Adam akıllı oynasanız da FF atmasak. Kahpeler.
Oysa herkes kırar sevdiğini.
Ya bu nasıl onu anladı da kaçtı ya. Amına koydum piçleri.
Karanlık her yerde.
Hii! Lan oğlum. Lan oğlum lan. Abi ölmek istemiyorum ya.
Kusurlarımı bile bile
Skillim yok.
Senden korudum.
Ha şöyle ya. Ulan şükür ya. Kill aldık ya. Ya lanet olsun ya. Bu kovma vurmaya başladı diyeceğim de yani vursan olacak amına koyayım. Takım şu an çöp. Yani biz ikimiz ne yapacağız? Şuraya bak ya. Farmda da geride bu.
Adalet güçlülerin söylediği.
Base atalım mı lan? Oğlum bak yine öleceğiz ha.
Kendi doğrularım var.
Bak bunu da ittirek öyle gidelim diyor. Şöyle hızlı bir direkt push amaçlı skill mikir atma. Şunları temizleyeyim ben de. Çıkalım mı oğlum ne lan?
Kanatlarım ağır. Ama vicdanım kadar değil.
Gidiyorum. Gidiyorum ben de, tamam. Bizim şu an bot kule gittiği için yani adamlar sağdan soldan gelirse yapacak hiçbir şeyimiz olmaz. Kaçamayız da. Affedersiniz, bok yoluna gidebiliriz arkadaşlar. O yüzden kaçmakta, geri dönmekte fayda var. Şimdi yani bu Yasuo zaten öyle öyle bir hal oldu. Yani ölmekten bıkmadı. Aynı şey bak bak bak. Ya onu alacaksın ne olacak amına koyayım? Onu da alamadın ya. Bak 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 hareketlere bak amına. O Diana şimdi yukarı gidecek. Ya da yine ormana girecek bizim. Ya sektir git ya.
Öyle çok duyguya gebe ki.
Bak gördünüz mü? Ne dedim? Akıllanmıyor orospu çocuğu ya. Ya biliyor oraya geleceğini, hala gidiyor oraya amına koydum ben mesili ya. Ya Allah Allah ya. Ya bir oyunda sakin geçsin, güzel geçsin ya. Oğlum çık lan oradan.
Gölge sanıldığı kadar karanlık değil.
Ulti basamıyordum. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Hasar yetmiyor ki abi. Takımda hasar yok anasını sikeyim.
Elimdeki
Şuna bak ya.
Lan her şeye basamadım. Kronometreye basamadım. Abi Nayla! Senin attığın duvarın amına koyayım ben, değil mi? Abi bu kadar Yasuo olamaz ya. Bu kadar çöp Yasuo olamaz ya. Ya bu kadar. Ya yemin ederim huzurlu huzurlu şu amına koyduğum oyuna bir gireyim de güzel bir oyun oynayayım dedim. Konuşma diyor. Orospu çocuğuna bak amına.
Mücadeleye devam.
Ben malım, harbiden de mal. Harbiden de malsın amına koyayım. Yasuo bir Nafiri aptal 2. Of. Şuraya bak, adam ormanda bomboş amına koyayım. Hepsini sikmiş.
Kanatlarım bağlı ama ruhum özgürce uçuyor.
Onu da aldı. Onu şimdi büyük ihtimal yukarı atacak. Ya bıktım ya. Vallahi şu oyun adam harbiden kanser eder ya. Başka bir şey değil ya.
Yolladılar lord.
Harbi amına koydum insanı kanser eder ya. <laughs> Ya amına koyayım ya. Bak. Ne bileyim neden yemedi be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani oyuna mutlu mutlu başladık. Yani şu an affedersiniz ama moralimin... Ya Kog'Maw adamları görmüyorum, gözünü seveyim ya. Şey ölecek şimdi, Kog'Maw da ölecek. Bizim garibim de hala şey peşinde. Ejderdiler şu an, Ejder de gitti.
Bana kötü diyen onları haklı çıkarayım mı?
Açtım mı lan Kog'Maw? Helal lan sana. Şuralara totem bassanız amına koyayım da Nafiri orospu çocuğu geldiği zaman adamlar geldiğini bilsek. Bunlara bak. 8 tane totem kullanmış amına koyayım. 8 tane totem, 9 tane totem kullanmış. Dakika 18.
Kanatlarım rüzgarın yutalı çok oldu.
Adamların attığı totemi 2 kata kadar şey kırmışız. Totem kırmışız amına koyayım. Yani görün. Yani. Bu sikik takımla ne kazanacaksın ki? Bir şu Kog'Maw var hiç ya. Adam yine oynuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor en azından.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum.
Ya anasını sikim ya.
Haklı olarak korkuyorum.
Çık çık. Ya siktir git, vermiyorum lan orospu çocuğu.
Ya laf etmeyeyim diyorum. Bir şey demeyeyim diyorum amına koyayım. Yani moraller bozulmasın oynayak. Flame yapmayalım diyorum.
Prangalarımı ben.
Yok abi ya yok. Vurun bak onun ölmesi lazım normalde he? Ben aldım onu da ya. Lan tüh amına koyayım.
Ölümlü onlar.
Attım, tutar mı? Tuttu. Sos sikebilir misin onu sen? Kaçtı. Amına koydum. Kog'Maw'ın yanına ayrılmayacağım arkadaşlar. Kog'Maw en azından az çok hani biliyor. Az çok bir şeyler yapabiliyor. O adamı başında durmakta fayda var. İşte bu adam tehlike. Onu sikeyim, adam tekliyor ya. 13'e 1, 14'e 1. Ya su ayrı, Nafiri ayrı, aptal. <laughs> Bir de konuşuyorlar ya şöyle, insanı harbiden çıldırtıyorlar ya. <laughs> Ey Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Vallahi sen büyüksün ya. Ha okey. Amına siktiğim.
Fanilerin döngüsü bir kez daha.
Yani küfür etmeyeyim dedim. Adam akıllı bir oyun oynayalım dedim. Öf. Bak. Kendini toptan yarıyor.
Düşmek ne demekmiş görecek.
<laughs> Ya bir de şey atıyor ya.
Yapan hatalarını.
Anasını pekmezini siktiğim. Bu ne yapıyor burada? Garibin mavi savaşı veriyor. 10 kişi adamı, 10 kişi kesemedi adam ya. 10 kişi. Ne sikim bekliyorsun ki bu takımdan sen?
Asıl yasak yalın ayak yürümek.
Ben öldüm. Aaaa! Zhonya basamadım. Ya ver suru ya. Bitti oğlum oyun ya. Bitti. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Anasını amına. Yani şu amına kodumun oyununda sinirlerinize hakim olmak harbiden çok zor ya. Ya başarabilen varsa harbiden helal olsun ya. Dünyanın en sakin, en düzgün adamını getirir şu oyunu. Bir ay oynasın var ya, sinir hastası olur orospu çocukları ya. Adam abi kanser ediyorlar ya.
Ve devam.
Bak bak amını siktimine bak ya. Ne yapıyorsun sen amını siktim. Bir de şey atıyor. <laughs> Ya bunlar abi şaka mıdır nedir amına koyayım ya. Ben anlamıyorum ya.
Başkasını yargılayan kendini mahkum.
Afir de arada bir işte canım ulti atıyor. Ya ver abi ver ya. Üf, hiç uğraşamayacağım amına siktiklerimle. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Görmüş olduğunuz gibi. Orospu evlatlarına denk geldiğiniz zaman yani götünüzü de yırtsanız olmuyor yani. Götünüzü de yırtsanız olmuyor. Üstüne bir de zaman kaybediyorsunuz. Üstüne bir de sinir hastası oluyorsunuz. Amını siktiğimin oyununda. Ya kapat ya. Anasını sikim kapat ya.